Merhaba, Digifort eğitim seminerine hoş geldiniz. İlk dersimizde sizlere Digifort'un kurulumunu göstereceğiz. Kurulum için setup dosyalarını digifort.com.tr adresinden indirebilirsiniz. Download kısmından 4 farklı versiyona da ulaşabilirsiniz. Buradan istediğiniz versiyonu makinenize indirip kuruluma devam edebilirsiniz. Ben daha önceden dosyayı indirmiştim. Bunun üstünden devam edeceğiz. En son sürümü 7.1 versiyonu 7.1.0.0. Ben bütün özelliklerini görmeniz açısından Enterprise versiyonunu kuracağım. Öncelikle dosyaya çift tıklıyoruz. Karşımıza gelen menüde evet hayır seçeneklerinden evet'i seçip kuruluma devam ediyoruz. Şu anda setup dosyasındaki dosyaları Windows'un temp dizinine açıyor ve buradan kuruluma birazdan devam edecek. Herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Kurulum makinenizin performansına bağlı olarak değişkenlik gösterir. Eğer bir SSD'ye sahipseniz ve SSD üstünde kurulum yapacaksanız bu süreç çok daha hızlı geçiliyor. Standart bir 2.5 inçlik ya da 3.5 inçlik hard diskleri kuracaksanız süreç SSD'lere göre biraz daha uzun sürebilir. Ama toplamda kurulumu yani maksimumda 5 dakika. 5 dakika içinde bütün yazılımın kurulumunu tamamlamış oluyorsunuz. Tek bir setup dosyasıyla. Bu arada birçok yazılım gibi birden fazla setup dosyasına sahip değil. Tek bir dosya ile siz plaka tanıma sistemini, video analiz içeriğini ya da surveillance yazılımını tek bir setup ile kurabiliyorsunuz. Bu da kurulum aşamasını kolaylaştırıyor. Son kullanıcının yazılımı kolaylıkla silip kaldırmasını, tekrar yüklemesine olanak sağlıyor.
Birazdan kurulum sihirbazı gelecek. Evet, geldi şu anda. Next tuşuna basıyoruz. Sözleşmeyi kabul edip tekrar Next tuşuna basıyoruz. Kullanıcı adı herhangi bir şey girebilirsiniz. Firma adınızı ya da son kullanıcı iseniz kendi adınızı girebilirsiniz. Next tuşuna basıp devam ediyoruz. Bu kısım önemli. Burada en başta da söylediğim gibi tek bir setup dosyası var. Ve biz buradan kurulumu çalıştırdığımızda hangi yazılımların, hangi servislerin yükleneceğini bize bildiriyor. Buradan tek tek seçiyoruz. İlk kurulum aşamasında server kısmı kalıyor. Admin kalıyor. Surveillance kalıyor. Plugin ve manual kalıyor. Analytics server'ı bu makineye yüklemiyorum. Ya da LPR sunucusunu bu makineye yüklemiyorum. Bunları pasifleştirdim. Bunları sonraki videolarımızda da göreceğiz. Şu anda bir kayıt cihazına yazılımı yüklüyormuş gibi işlem yapıyorum. Yani izleme makinesine kurulum ile kayıt makinesine, kayıt cihazına kurulum arasında çeşitli farklılıklar var. Bunlardan bir tanesi server'ı seçip ya da seçmemek. Eğer client makineye kuruyorsanız bu server seçeneğini seçmiyoruz. Ben şu anda kayıt cihazı olarak bunu ayarlamak istediğimden dolayı bu seçenekleri seçip Next tuşuna bastım. Yazılımın nereye kaydedileceğini bize soruyor. Konumu değiştirmek isterseniz Change tuşuna basıp istediğiniz herhangi bir yere kurulum yapabilirsiniz. İleri tuşuna basıyorum. Tekrar ileri tuşuna basıyorum. Bu arada bu yazılımın sadece bağlı olduğunuz kullanıcıya mı yoksa Windows'taki bütün kullanıcılara mı yüklenmesini buradan seçiyorsunuz. Tüm kullanıcılara yüklensin istiyorsanız eğer bu yazılımın üstteki seçeneği seçiyoruz. Sadece giriş yapmış olduğunuz kullanıcıya yüklensin istiyorsanız alttaki seçeneği seçiyoruz. Ben tüm kullanıcıları seçtim. Tüm kullanıcıların Windows'una bu yüklensin istiyorum. Next tuşuna basıp devam ettim. Tekrar Next tuşuna basıyorum.
Kuruluma başladı. Çeşitli driverları yükleyecek. Evet, masa üstüne 4 adet ikon attı ve kurulum tamamlandı. Gördüğünüz gibi birkaç dakika içinde kayıt cihazımın kurulumunu tamamlamış oldum. En sonda otomatik olarak karşıma dil seçeneği çıkacaktır. Türkçeyi seçip kaydet tuşuna basıyorum ve tamam tuşuna basıyorum. Artık yazılımım Türkçe. 4 adet ikon attı demiştik masa üstüne. Görmüş olduğunuz gibi. Kurulum Digifort'ta çok hızlı ve son kullanıcının çok rahatlıkla yapabileceği şekilde gayet kolaydır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.